Değerli izleyiciler, kısa bir aradan sonra programın ikinci bölümüyle konuğumla birlikteyim. Konumuzu ben tekrardan hatırlatmak istiyorum. Konuğum girişimci genç bir kardeşimiz, iş insanı kendisi aynı zamanda Sayın Murat Pirgot. Murat Hocam, hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam. Öncelikle beni güzel davetinize burada ağırladığınız için teşekkürlerimi sunarım. Rejideki arkadaşlarımıza da iyi çalışmalar dilerim.
Tabii biz gençler her zaman kapımız açık. Ada TV'nin zaten felsefesi o. Gençler, kadınlar özellikle benim de söyleyecek sözüm olan diyen herkesin burada bu stüdyolarda yeri var. Sizler de onlardan birisiniz. Tabii değerli izleyiciler, bugün 15 Ocak ilk toplumsal mücadele liderimiz Doktor Fazıl Küçük'ün ölümünün 41. yıl dönümü. Bu önemli gün nedeniyle merhum liderimizi saygı, sevgi ve özlemle anlıyoruz. Kendisinin yaptıklarını hem ülkemize hem de Türklük dünyasına yaptıklarını asla unutmayacağız. Ben de uzun süre Atatürk Yaşam Derneği Başkanlığı yapmış olmama rağmen hem Atatürk düşünce sistemini hem de Doktor Fazıl Küçük'ün özellikle Kıbrıs Türk için değerinin ne kadar önemli olduğunun hep bilincinde olduk. Ve tüm yurttaşlarımız da aslında bu bilinçle. Murat Hocam, ne söyleyeceksiniz bununla ilgili? Duygularınızı alalım. Doktor Fazıl Küçük'e mi?
Öncelikle vefatının 41. yılında merhum Doktor Fazıl Küçük'ü saygı ve minnetle anıyoruz. Önemli bir liderdi bizim için. Yaptıkları ülkemiz için ortada.
Tabii biz sizi tanıyoruz. Biraz siyaset, biraz iş insanlığı vesaire, toplumsal anlamda bir şeyler katmaya çalışıyorsunuz enerjinizle. Ben tabii bizim kanalımız en fazla izlenen kanal. Hem yurt içinde hem de yurt dışında. Dolayısıyla bizim de programımız iyi izleniyor. Diğer arkadaşların programlarında olduğu gibi. Ben sormak istiyorum. Murat Pirgot kimdir kısaca? Buyurun.
19 Temmuz 1995 Lefkoşa doğumluyum. Lisans eğitimimi Yakın Doğu Üniversitesi İşletme Bölümünde birinci olarak tamamladım. Şu an sigorta ekspertliği mesleğini yürütmekteyim.
Hı hı.
Aynı zamanda Ulusal Birlik Partisi Parti Meclisi üyesiyim.
Evet.
Hem iş hem de hem siyaset diyorsunuz.
Hem iş hem biraz siyaset. İkisini birlikte.
Evet. Evet. Mesleğinizle ilgili bu sigortacılıkla ilgili birazcık oradan girelim. Nedir sizin mesleğinizin özelliği ne?
Şimdi bizim mesleğimiz sigorta ekspertliği.
Evet.
Yani sigorta ile evet paydaş fakat sigortacı değil. Sigorta eksperi nedir?
Hı hı.
Hasar konusu olan risklerin gerçekleşmesi durumunda meydana gelen hasarın nedeni, niteliği, boyutunu belirleyen, aynı zamanda mutabakatlı kıymet ve ön ekspertiz çalışmalarını yürüten kişiye denir.
Hukukta yeri var değil mi bunun? Hukukta.
Hukukta yeri var.
Evet. Hı hı.
Biraz basitleştirmek gerekirse yani sigortalı ile sigortacı arasında hakem rolünü üstlenen bir kimse diyebiliriz.
Evet. Görevi. Hı hı.
Tarafsız ve bağımsız bir kişi olmak zorundadır.
Hı hı.
Faaliyetlerimiz bu şekilde.
Şimdi var mı sayı, var mı bir sizin yani bir dernek, birlik, kurum? Genelde herkes bir arada yani birçok meslek grupları işte bir oluşum da bir araya geliyorlar.
Yok. Evet.
Sayılarla ilgili bir bilginiz var mı? Elinizde veri var mı? Kaç kişiden?
Sayılı kişidir, azdır.
Öyle mi? Hazır.
Evet, çünkü ülkemizde sigorta kültürü yeni yeni gelişen ve yeni yeni değer gören bir alan olduğu için.
Evet. Selden, depremlerden sonra biraz o bilinç gelişti.
Evet.
Bu da aslında acı bir durum olsa gerek.
Dünyada sigortacılık çok önemli.
Evet.
Çünkü insanın önce canı, sonra mal varlığı. Bunları koruyan değer olarak da sigortacılık sektörü öne çıkar. Bizde bu kültür yavaş yavaş gelişmeye başladı.
Zorlaya zorlaya, zorlana zorlana. Maalesef.
Başımıza gele gele, ağzımız yana yana.
Evet. Bu da acı bir durum aslında.
Evet.
Evet. Tabii sigorta derken sadece araba sigortalardan bahsetmiyoruz değil mi?
Yok.
<laughs> Konut, evet, hepsi evet.
Yangın mühendislik dediğimiz bir branş var. Bu işte konut hasarları, iş yeri hasarları, elektronik cihazlar, işte demirbaşlar. Bunları kapsayan nakliyat branşında da faaliyet gösteriyoruz. Bu da nedir? Taşımacılık sırasında meydana gelen hasarlar. Otokaza bölümü. Bizim şirketimizin faaliyette bulunduğu alanlar bunlar.
Tabii Murat Hocam gençsiniz. İşte girişimcilik ruhunuz var. Sizi oradan tanıyoruz. KKTC'de yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir genç olmak zorlukları, avantajları, dezavantajları nelerdir? Böyle bize biraz bir bilgi verebilir misiniz?
Şimdi hem zor hem de güzel. Neden? Bizim aile yapımız, yani KKTC aile yapısı, Kıbrıs aile yapısı aslında özel bir aile yapısına sahibiz Kıbrıslılar olarak. Neden? Korumacı ve teşvikçi, yani bir şeyleri yapabilmesi için hepsimiz çocukların arkasındayız. İteliyoruz, yardım ediyoruz.
Avantaj mı dezavantaj mı bu?
Hem iyi hem kötü. <laughs> Bazı yerlerde avantaj, bazı yerlerde dezavantaj. Ama dozunu tutturabildiğiniz sürece tabii ki avantajdır.
Değil mi? Doğru. Evet.
Aile candır o. Arkanızda olduktan sonra sırtınız yere gelmez.
Peki şeyde bu hani bu bir birey olarak anlatıldı ama toplumda yani sizin akranların, diğer hani gençlerin hani iletişim halindesiniz. Tek başınıza yaşamıyorsunuz dolayısıyla onlarla da iç içesiniz.
Tabii ki. Evet.
Mutlaka arkadaş gruplarınızda falan vardır.
Evet.
Onlarla ilgili, onların yaşadıklarıyla ilgili işte onların adına soruyorum. Yani bir genç olarak.
Son yıllarda ülkemizdeki genç girişimlerin sayısı arttı.
Evet. Arttı.
Bazı teşvikler var işte genç yatırımcılar için. Devletimizin de sunmuş olduğu bazı olanaklar var.
Hı hı.
Bu sebeple bu sayıda bir artış var. Dezavantaj olarak da son yıllarda piyasada büyük dalgalanmalar var. Herkesin bildiği gibi ekonomik dalgalanmalar var.
Ekonomik olarak. Hı. Etkiliyor değil mi bu?
Tabii ki herkesi etkiliyor bu durum.
Davranış biçimlerini etkiliyor gençlerin.
Tabii ki.
Şeylerle ilgili peki bu girişimcilik, bu ambargolar bu girişimcilik ruhunu ne kadar etkiliyor?
Hı hı.
Var mı bir veri ya da bilgi var mı sizde?
Sektörüne göre değişiklik gösterebilir.
Değişiyor.
Yani mesela ben kendimden örnek vereyim. Sigorta eksperi zaten bulunduğu ülkede belli başlı kriterleri yerine getirip sadece ülkesinde bu faaliyeti gösterebilen bir kimse olduğu için ambargo mesela beni çok da etkilemez.
Etkilemiyor.
Fakat işte sınır dışı ihracat, ithalat yapacak olan veya spor yapacak olan gençlerimizi tabii ki etkiler.
İşte spordur, eğitimdir, evet. Evet.
Yani farklılık gösterir sektörlere göre diye düşünüyorum.
Evet, mesleklere göre.
Evet.
Peki gençlerle siz konuşuyorsunuz. Yani en büyük sıkıntılar nelerdir? Kendileri ifade edebilecek mecralar var mı? Ya da siyasetten ya da işte diğer ekonomik örgütlerden ya da diğer hani kültürel anlamda sonuçta insan sosyal bir varlıktır. Yani hem kendi alanıyla ilgili hem de çevresel diğer konularla ilgili ihtiyaçları vardır.
Evet.
Bunlarla ilgili hani ne düşünüyorlar, ne öngörüyorlar, beklentiler nelerdir? Var mı sizde böyle bir bilgi?
Son yıllarda benim kendi gözlemlediğim kadarıyla gençlerin sesi daha gür çıkmakta. Daha çok atak halinde olmakta, faaliyete geçmeye çalışmakta, bir şeyler başarmaya çalışmakta. Bu güzel toplumumuz açısından. Neden? Çünkü gençler değerlerimiz, geleceğimiz.
Evet.
Bu açıdan gelişmeler olduğunu düşünüyorum olumlu yönde.
Siyasetin bakış açısı ya da siyasete bakış açıları neler? Yani siz tamam siyasete girdiniz, ya bir aile şeyiniz var, geçmişiniz, yani belki avantajlı da yani siz de bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama gençlerin genelde siyasete bakış açısı nasıl?
Bir kesim yakın, bir kesim uzak. Bazı kesim bir şeyleri değiştiremeyeceğimizi, bir şey yapamayacağımızı, bir ilerleyiş gösteremeyeceğimizi düşünürken son yıllarda dediğim gibi güzel bir artışla bir kesim de ülkesi adına bir şeyler yapıp bir şeyleri değiştirmek, bir şeylere değer katmak açısından umutlu ve bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Umutsuz, umutlu olmaya devam ediyor. Peki şey olarak hani siz de Ulusal Birlik Partisi Parti Meclisi üyesisiniz.
Evet.
Yani diğer siyasi partilerle işte bir gençler, diğer siyasi partilerdeki işte farklı ideolojilerdeki insanlarla bir onlarla hem ülkesel hem dünyadaki gelişmeleri tartışmaları birlikte değerlendirebiliyor musunuz?
Evet. Yani saygı ve sevgi çerçevesinde herkes görüşlerini belirtiyor. Son yıllarda yani sağ görüşe demeyeyim ama iki devletli politikaya zaten bir ilginin artışı var piyasada. Yani sol görüşlü insanların da bir kısmının düşüncelerinde değişimler ve bunun daha sağlıklı olacağı yönde gelişmeler var.
Bunları tartışıyor musunuz? Kıbrıs konusunu açtınız.
Tabii ki.
Tartışılıyor değil mi?
Tabii ki.
Ekonomik konular işte asayiş buradaki şey biraz önce sizden önceki konum bir üniversitenin genel sekreteri eğitimi sordum.
Gerçeğimiz bu ekonomik olarak veya
Devlet politikası olup olmadığını dünyadaki üniversitelerin işte bakış açılarını falan sordum. Tabii sizler de yani mutlaka bunlarla da ilgileniyorsunuz.
evet.
İşte eğitime bakış açınız, sağlığa ya da diğer Kıbrıs konusuna bakış açınız nedir? Onu merak ediyoruz.
Kıbrıs sorununa bakış açımız <laughs> belli.
Ya evet.
Bulunduğumuz görüş ve partimizden kaynaklı o belli. Diğer sorumuz?
Şeyle ilgili, buradaki eğitimle ilgili, sağlıkla ilgili yani
Son yıllarda önemli gelişmeler var. Zaten Sayın Başbakanımızın da söylediği gibi sağlık sektöründe bir ilerleme, işte hastanelerimizin yenilenmesi, yeni hastaneler yapılması, bu alana yatırımlar yapılması. Eğitim konusunda da Kıbrıs her zaman bir eğitim ülkesi olmuştur zaten. Yani bu üniversitelerimizin. Eğitim düzeylerinde iyi olduğunu düşünmekteyim. Yani eğitim konusunda da güzel mesafe kat ediyoruz.
evet. Tabii şeyle ilgili nüfus sayımı 2011 yılında yapıldı. En son ben de Gönyeli'de o baraj bölgesinde sayıma katılmıştım. 13-14 yıl oldu. Şimdi nüfus sayımının yapılmaması biraz birinci konukla da konuştum. Bir planlama yapmanıza engel değil mi? Yani bir, hani işte ülkeyi bir planlama yapabilmek için nüfusunuzun işte de jure de facto nüfusunuzu bilmek gerekiyor. Bunun güncel nüfus sayımının olmaması avantaj mı, dezavantaj mı? <laughs> Zor soru bu.
Güzel soru. <laughs> Zor soru.
<laughs>
Şimdi avantajları olduğu kadar dezavantajları da var. Neden bu politika izlendiği yönünde herhalde sayın büyüklerimiz daha iyi bilecektir bizden. Bir düşünce vardır mutlaka.
Siyasi şey mi acaba yani siyasi bir şey mi olur, bir komplikasyon mu olur güncel nüfus sayımının yapılmaması? Yoksa acaba bir hani bir gecikme mi?
Mutlaka bir düşünceleri vardır diyelim.
Vardır diyorsunuz. Evet.
Yani gecikme 13-14 yıllık bir gecikmenin olabileceğini pek de sanmıyorum.
Yani hani niye bunu söylüyorum? Hani işte örneğin Girne Belediyesi, işte Lefkoşa Belediyesi, işte Gönyeli Belediyesi, geçen Hüseyin Amcaoğlu da konuğumdu.
Hı hı.
Yani işte o dönemdeki insan sayısına göre kaynak aktarılıyor merkezi hükümetten. Ben Hüseyin Bey'e de sormuştum.
Tabii ki.
Hani siz dedim farklı pozisyondaydınız ve şimdi talep eden pozisyondasınız.
Evet, talep eden.
Yani hani nasıl bir duygu falan. Evet dedi, yani bu önümüzdeki süreçte bir aslında şey bekleniyor, bir kayıt altına girmesi tüm buradaki.
Evet. Zaten gerekli çalışmalar başladı aslında bir yandan da bakarsanız. Denetimler.
Evet.
İşte gerek öğrenciler için gerek çalışanlar için bir takım denetimler yapılmaya başlandı.
Hı hı.
Bence yavaş yavaş kontrol altına alınıp bir düzen oturacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Şeylerle ilgili tabii bu sizin partinize de baktığımızda bir gençleşme görülüyor.
Evet, son kurultayımızda.
En son MYK seçiminde de birçok ismin değiştiğini görebiliyoruz. Bu önümüzdeki süreçte hani Ulusal Birlik Partisi'nde gençler ve kadınlar yeterince temsil edilebilecek mi sizce?
Öncelikle konuyu da açmışken kazanan tüm arkadaşlarıma da canı gönülden tebriklerimi sunarım. Kaybedenlere de bir şey değil, parti içi yarıştır. Bunda kaybeden olmaz.
Tabii. Evet.
Son gerçekleşen kurultayımızda işte Sayın Başbakanımızın önderliğinde sizin de gördüğünüz gibi zaten KATTO'da bir gençleşme var.
Var değil mi?
Bayağı bir gençleşme var baktığınız zaman. Kadınlarda da bayağı bir artış, yani eski döneme göre.
Olması gereken aslında bu.
Evet, yani artık insanlarımız biraz da şeye önem veriyor, profile.
Liyakata, profile. Ha.
Hak edeni, yani işte kadındır veya gençtir düşüncesinden uzak bir şekilde hak edeni destekleyip
Evet. Yani şeyler değişti seçmenin örneğin değişti değil mi?
bakış açıları biraz değişti son zamanlarda.
Yani artık gerçek diyelim ya da hani umut gençlerde, umut kadınlarda o artık o algı yerleşti mi?
Evet. Yerleşti.
O görülüyor artık değil mi?
Benim gözlemlediğim kadarıyla yerleşti.
Evet. Şeyle ilgili önümüzdeki süreçte bu işte şimdi tabii başkanlık sistemi falan da bazen tartışılıyor. Önümüzdeki süreçte Ekim ayında Cumhurbaşkanı seçimi var. Ondan acaba bu seçim ertelenebilir.
Dolu dolu bir 3 yıl var önümüzde gibi gözüküyor.
Evet. İşte bu seçim ne olur? Cumhurbaşkanı seçimi ertelenir mi? Referandum yapılır başkanlık sistemine geçiş için. Tabii benim kanaatim, hani ben de söyleyeyim. Mart, Nisan aylarında bir farklı bir hani gidecek köyün minareleri aslında görülecek gibi gözüküyor. Sizin bununla ilgili düşünceleriniz nelerdir merak ediyoruz.
Yani düşüncelerim Şu an için oluşan düzende sanki dediğiniz gibi başkanlık sistemine bir takım geçiş süreçleri yaşanacak gibi bir hava var.
Durum var.
Başkanlık sistemi bize fayda getirir mi? Bence getirir. Yani bizim ülkemize uygun bir yönetim biçimi baktığınız zaman.
Hı. Şeyle ilgili tabii şimdi 20'sinde, bugün ayın 15'i, 5 gün sonra liderler, Cumhurbaşkanımız işte Sayın Tatar ve Rum lider bir araya geliyor. Bu kapıların açılması da ilgili birlikte neler yapılabileceği var.
Evet.
Daha sonra Mart ayında İsviçre'de 4+1 ya da 5+1 bir Kıbrıs konusuyla ilgili gayri resmi görüşmeler olacak. Ne bekliyorsunuz? Yani bu hani siz de altını çizdiniz, iki devletli politika devam eder mi? Yoksa farklı bir şey, uluslararası konjonktür farklı bir yere bize evrimleştirir mi?
Şu anki gidişat iki devletli politikanın devam edeceği yönünde.
Hı hı.
Yani olabilir mi? Ben pek ihtimal vermiyorum. Yani bu şekilde bu politikayla zaten anavatan Türkiye'mizin söylemleri de bizim görüşlerimiz de.
Devam eder
Ha, burada bir siyasi irade değişikliği ama ona da pek ben ihtimal vermiyorum. Yani bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum.
diyorsunuz. UBP yine kalacak diyorsunuz.
Evet. Gümbür gümbür geleceğiz inşallah.
Var mı elinizde veri, anket ya da hani
Şu an Cumhurbaşkanlığı seçimi için çeşitli anketler dönüyor.
dönüyor değil mi?
Evet. Yani ortada bir takım sonuçlar var.
Tabii Mart dediğimde o zaten Mart ayında biraz, Mart-Nisan ayında biraz daha artık tamamen siyaset Cumhurbaşkanlığı seçimine kilitlenecek.
Evet.
İşte anketlerde ifade ettiğiniz gibi hem yerel anketler hem de uluslararası anketlerde sahada olacaklar.
Evet.
Peki Murat Hocam, ülkemizin en önemli sorunları bir genç gözüyle işte yarın partinizde hani yetkilisiniz ama daha da yetkili bir duruma geldiğinizde örneğin en önemli sorunları nelerdir, nasıl, hangi yöntemlerle çözülmesi gerektiğine inanırsınız?
Yani şimdi şöyle başlayayım sözlerime. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, yani ülke tarihi olarak baktığınızda çok da eski değil. Daha yeni bir ülke. Gelişim göstermekte, eksiklerimizi tamamlamakta, işte bir düzen oturtmaya devam etmekte ama evet, son yıllara baktığınız zaman özellikle son 2 yılda istikrar içerisinde bir takım şeylerin rayına girmeye başladığını, yani bir faaliyet çıktığını ortaya, işte gençlere destek olsun, işte Başbakanımızın açıkladığı krediler olsun, sosyal konut projeleri olsun.
42 yaşında, evet.
Yani biraz daha fazla gençlere eğilim gösterip bazı şeyler düzeltilmeye, sistematik hale getirilmeye çalışılıyor.
İlerleyen yıllarda da daha da iyi olacağını düşünüyorum ben.
Trafikle ilgili peki yani vatandaşlarımızın da hani biz sesi de olmak zorundayız. Trafik hala bir sorun. Yani siz de Gönel'de yaşıyorsunuz.
Evet. Evet.
Lefkoşa'ya gidip gelmekte siz de mutlaka sıkıntılar yaşıyorsunuz.
Şimdi son
Bu trafik sorunu işte hani başta olmak üzere diğer sorunlar çözülebilmesi için daha hızlı hareket edilmesi gerekmiyor mu?
bir takım hızlanmaların olması gerekir ama az önce söylediğim gibi 42 yaşında bir devletten bahsediyoruz. Kimse nüfusun bir anda bu kadar bir artış göstereceğini düşünemedi.
Hesaplayamadık.
Şehir planlamasında bir takım eksiklerimiz oldu geçmiş yıllardan.
Altyapı eksikleri olsun.
Altyapı eksikliklerimiz oldu. Tam olarak hesaplayamadık, öngöremedik. Yollarımız artık bizi sığmıyor.
Evet.
Nüfusta büyük bir artış var. Yani bunlar da düzeltilecek ama mesela yeni yapılan yol şimdi yapımına başlandı.
Bu da
İşte Girne'yi, Gönyeli Çemberi'ni rahatlatmak.
Kuzey Çevre Yolu'yla birleştirilmesi, evet, evet.
Yani bu şekilde bunlar da dediğim gibi ilerleyen zamanlarda daha güzel sonuçlar elde edeceğiz diye düşünüyorum.
Bir, evet. Şeyle ilgili tabii şimdi hükümetin küçük ortağı Yeniden Doğuş Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısının bir açıklaması vardı bugün.
Evet.
İşte biz yolda barikat bile yapamıyoruz deyince aklıma geldi benim bu soru. Paranın hepsi maliyeye gidiyor. Hani ben de sorarım o zaman hani siz orada hani konu mankeni misiniz? Yani hani yapamıyorsanız gidersiniz, bırakırsınız ya da başka biri yapsın falan gibi. Yani o açıdan soruyorum. Yani hem orada kalacağım hem de şikayet edeceğim. Bu benim mantığıma çok ters geliyor.
Benim de ters ama son zamanlarda kendisi yani Sayın Arıklı'nın sert çıkışları var.
Şimdi bu açıklamayı şey yaptı. Genel Başkan Yardımcısı Sayın Turan Büyükyılmaz yaptı.
Evet.
Evet, o herhalde parti adına, evet.
Parti adına yaptığını düşünüyorum. Son zamanlarda sert çıkışları var. Ama yani garip bir söylem.
Evet tabii yani hani olmuyorsa olmuyor.
Yani başkasını eleştirebilmek tamam da kendimizi de eleştireceksek eleştirmeyelim, adım atalım, yapalım.
Evet. Değil mi? Ya da yapamıyorsak bırakırız.
Yapamıyorsak da
Değil mi? Ben normal mantıkla baktığımda evet öyle düşünüyorum.
aklın yolu bir.
Peki şeyle ilgili <clears throat> bu önümüzdeki süreç, yani bu işte Kıbrıs konusuyla bağlantılı gelişmeler bekleniyor aslında. Anavatanımız Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan 8'inde geçen hafta ülkemizdeydi, 8 Ocak'ta. Önemli görüşmeler oldu. Sayın Cumhurbaşkanımızla, işte Başbakanımızla, Dışişleri Bakanımızla, muhalefet liderleriyle, Sayın Özersay'la, Sayın Tufan Erhürman Hoca'yla da görüştü. Bu hani son sorum olsun. Bu coğrafyamızdaki gelişmeler Ülkemizi şu anki pozisyonunu etkiler mi? Ne kadar etkiler? Var mı bir şey düşünceniz onunla ilgili? <clears throat>
Süreç bize ne gösterecek hep birlikte izleyip göreceğiz ama
Anavatanın tavrı ve bizim duruşumuz değil mi?
evet.
Burada önemli.
Tabii ki. Yani ana vatanımızın görüşleri, bizim burada halkımızdan gelecek olan irade.
Hı hı.
Her şey zamanla süreç bize gösterecek diye düşünüyorum.
Hocam siz var mı aklınızda hani <clears throat> söylenmesi gerektiğini düşündüğünüz bir şey varsa siz de söyleyebilirsiniz. Hani benim aklıma gelenler <clears throat> işte ben birçok soruyu size yönelttim.
Yok.
Hem partinizle ilgili hem de bir genç girişimci olarak ülkedeki pozisyon sizin özel hem genel diğer gençlerin bakış açısını falan öğrenmeye çalıştık zaman zarfı içerisinde.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Mesajlarınızı alalım.
Şimdi çok fazla siyasetten gittik. Biz tekrar genel girişimciler konusuna gençlere söylemim şu.
Evet, evet.
Bir şey yapmaktan çekinmeyelim. Yani bir işe başlamazsak ilerleyemeyiz. Gönül ister ki ilerleyen yıllarda çok daha fazla genç girişimcimizi bu sektörlerde görelim, faaliyet alanlarında görelim. Başlamak bitirmenin yarısıdır. Bir an önce akıllarındaki şeyleri faaliyete geçirip yola çıkmalarını tavsiye ederim. Onun dışında
Yok bir şey. <laughs> Yani her şeye rağmen ya da daha doğrusu işte ekonomik, sosyal ya da siyasal anlamda olumlu ya da olumsuz durumlara rağmen gençler hep umut olması gerekiyor değil mi?
hı, tabii ki.
Umudu bırakmamak gerekiyor.
Tabii ki. Bazı şeyler yani ben yıllardır hep söylerim. Sadece ümitsizlik edip hiçbir şey yapmamakla olmaz. Yanlış giden bir şeyden bahsediyorsak onu düzeltmek için de çaba göstermemiz de lazım.
Çaresizlik o.
Bu ülke hepimizin, bu vatan hepimizin.
Evet. Hı.
Yani yanlıştır diyorsak gelin hep birlikte oturduğumuz yerden şikayet ederek bir adım ileriye gidemeyiz.
Sadece şikayet etmek yetmiyor. Gelin hep beraber.
Adım atmalıyız, çözüm odaklı olmalıyız ki çare üreterek ileriye gidebilelim.
Çözüm o değil. Çare üretmeliyiz. Gençlere çağrınız bu.
Evet.
Kadınlara, hepsine çağrınız bu.
Hepsine, herkese. Evet.
Evet, çok teşekkür ederim değerli hocam.
Ben teşekkür ederim.
Çok çok sağ olasınız. Evet. Tabii değerli izleyiciler, Murat Hocam genç bir girişimci, hem kendi sektörel anlamda yaptığı işle ilgili kısa bir bilgi verdi. Hem de işte benim de sorularıma yanıt vermeye çalıştı ülkedeki durumla ilgili. Hem kendinin bakış açısını hem de diğer genç akranlarının ülkedeki durumla ilgili sosyal, siyasal, ekonomik, eğitimle ilgili düşüncelerini ondan öğrenmeye çalıştık. Bu yaklaşık yarım saatlik süre içerisinde. Tabii kendisi de genç olması hasebiyle Ülkedeki var olan sorunlardan sadece şikayet etmekle yetinilmemesi gerekiyor. Eğer şikayet ediliyorsa, sorunlar olduğu varsayılıyorsa bunların da çözümünü hep birlikte gerçekleştirelim diyor. El birliğiyle yapalım diyor. Gençlere, benim anladığım gençlere ve kadınlara şeyi bu, yaklaşımı bu. Kendisi de böyle davranıyor. Biz de kendisini öyle tanıyoruz. Ben tekrardan teşekkür ederim kendisine. Değerli izleyiciler, yine bu programın ikinci bölümünde de ben yine diğer programlardaki gibi ifadelerimi yenilemek istiyorum. Değerli gençler ve değerli kadınlar, ülkemizde yaşadığımız sıkıntılar ne olursa olsun, ne olur ama ne olur umutsuzluğa, ne olur ama ne olur ümitsizliğe hiç düşmeyin. Kendinizi çaresiz hiç hissetmeyin. Kendinizi çaresiz hissettiğinizde çarenin sizde olduğuna inanın. Yani eğer ben çaresizim diyorsanız çare sizsiniz. Çare gençlik ve çare kadınlar. Bizleri izlediğiniz için hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Tüm kanal çalışanlar arkadaşlarım adına hoşça kalın.